Uyanın, sıra sizde. Sıra onda mı? Ona ne yapacaklar? Zavallı Nick ise fakir olmasından dolayı paspal bir halde fotoğraf çekimine getirildi. Çok yanıp sönüyor. Kesin artık şunu. Bay Josh'ın bana verdiği çörekler çok lezzetlidir. Keçeli kalemle numarayı doğrudan üstüme mi yazdınız? Ciddi misiniz? Bay Josh, tam da ihtiyacınız olan şeyi size getirdim. Suçluların zengin hapishanesindeki zamanı kesinlikle sıkıcı geçmiyor. Hey, biraz daha sessiz ol. Ah, affedersiniz. Nick ve Kaya ise fakir bir hapishanede kalmalarına rağmen spor programlarını bolca neşe ve heyecan içinde izlemekteler. Evet, hadi yen onu. Hadi antene vur. Sonuna kadar savaş, acı geçici, zafer ebedidir. Mola mı? Önemli olan yok edicileri halkadan uzak tutmaktır. Umarım Bay Josh memnun kalır. Bu kadar miktar akşam yemeğim için yeterli olmalı. Aa, zaten geldi mi? Getir bakalım. Zengin Josh ve müdür, berbat yemeklere sahip olan sıradan bir hapishane kantininin uyumsuz olduğunu düşünür. Böylesine zengin bir insan kesinlikle en iyi şeflerin harika yemeklerini hak ediyor. Havyar? Bu dün servis edildi. Bu ne? Aa, çok üzgünüm. Elma suyunu daha çok sevdiğinizi nasıl unutabilirim? Evet, bu sefer seni affettim. Bekle, peçetem nerede? Aha, bir saniye. İşte oldu. Hadi git bakalım. Ne korkunç bir hizmet. Kötü bir yorumlamayı hak ediyor. Yemek istiyoruz. Neden bağırıyorsunuz? İşte yiyecekleriniz. Yaşasın. Bu sefer birbirimizi yemeyeceğiz. Önce ben yiyeceğim. Aa, bu ne? Yenilebilir gibi değil. Sen deli misin? O gerçekten çok şımarık. Yemek, tavuk. Aa, dualarım kabul oldu. Sonunda düzgün bir şekilde yemek yiyeceğim. Eğer aç bir haldeyseniz kendinizi kaybedebilirsiniz. Git kendini ısır. Genç bir şekilde ölmek istemiyorum. Bir banka soyma görevim vardı ama maalesef 5 yıldızla aranıyorum. Ne yapmalıyım? Sakın yakalanmayın. Hey, dikkatli olun. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Hey, sızlanma. Onu tıkayan kimse o temizleyecek. O zaman bu Kaya'nın işi olmalı. Cesur ol Nick, hapishane lüks bir otel değil.
Josh, K-pop grubunun güzel vokalistine sırılsıklam aşıktır. Görünen o ki buluşmaları sadece bir rüya olarak kalmayacak.
Herkes sessiz olsun, tutuklusunuz. Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Bırak beni yoksa seni dava ederim.
Rose,
Hepsiburada'nın dev indirim günlerini kaçırma. Okul ayakkabılarında %60'a varan indirimleri yakala.
o gerçek mi? İnanamıyorum. Çok mutluyum. Bu hayatımın en güzel günü.
Olamaz bayım. Nesi var böyle?
Bilmiyorum. Hey, ambulans çağırın.
Ve konserim için bir taksi. Zavallı Nick'in kalbi de tatlı Rose'a karşı atmakta.
Aa, keşke şu anda yanımda olsaydın.
Fakir Nick'in idolüyle yüz yüze görüşme ayarlayacak bağlantıları olmadığı için hayal gücüyle idare edecektir.
Evet Rose, önce kendime bakıyorum, sonra sana bakıyorum.
Ah, ne kadar da romantik ama bazen acımasız gerçek sizi uyandırır. Ve yanınızda favori yıldızınız değil de horlayan bir hücre arkadaşınız vardır.
Aa, ne korkunç! Horlayan ayı resmen tanrıçama hakaret ediyor.
Zengin ama kanun çiğneyen insanlar kötü olmayan koşullarda kalsalar bile özgürlüğü ararlar.
Ah hey, burada Minecraft oynuyorum. Bay Josh, bu işinize yarayabilir. Bu kürekle tüneli kazarken daha rahat altın bulabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bu arada işe geri dönüyorum. Ve en iyi tünel sertifikasının sahibi Bay Josh. Teşekkürler. Bu büyük bir onur. Çok gururlandım. Bu tüneli bütün yıl boşuna kazmadım. Gerçekten buna değdi. Neredeyse ödülünüzü unutuyordum. Bir hediye mi? Harika.
Ne kadar zengin olsanız bile bazı durumlardan kurtulamazsınız.
Cezama 10 yıl mı eklendi?
Yakında özgür olacağız. Bunun için sabırsızlanıyorum.
Pekala, burada ne yapıyorsunuz? Hey Nick, hemen yatağının altından çık ve neler olduğunu açıkla.
Benim bununla bir ilgim yok.
Bay Anderson, ben sadece hazine arıyorum. Beni böyle kandıramazsın. Kaçmaya çalışıyordun ha? Başaramayacaksın. Bu duvarları kazamazsın. Onları kırmış mısın bir bakayım. Bu bir tünel. Hey, acilen yeni bir hücre ve inşaat ekibi hazırlayın. 2G mi? Mobil ağım burada çalışmıyor. En sevdiğim diziyi izleyemiyorum. Aa, Bay Josh'un hücresinden bir şey mi uçtu? Telefonunuzu getirdim, işte alın. Teşekkürler ama ihtiyacımı karşılamıyor ki. Mobil internetimi kullanamıyorum. Bekleyin. Hapishanemizde sadece sizin için bir Wi-Fi var. Paralısı da kanalımıza abone olun. İşte bu. Bunu daha önce istemeliydim. O zaman selfie zamanı. Ben de istiyorum. Fotoğrafımı mahvetme.
Açık söylemek gerekirse telefon yasağı zengin bir hapishanede geçerli değil gibi.
Sonuçta kareye girdim. Beğenmeyi unutmayın. Ah, çok iyiyim.
Fakir hapishanede ise telefon kullanımı ile ilgili kurallar oldukça katıdır. Bu yüzden Nick'in biraz zorlanması gerek.
Nihayet Tetris oynayabiliyorum. Telefon tıklama sesi duyar gibiyim. Sanırım bugün birisi tuvalet yıkama cezası alacak. Hey Nick, sevgili hücre arkadaşıma ayak masajı yapıyorum. Pekala.
Böylece Nick paçayı ucuz kurtarmış oldu.
Yine mi o ses? İlginç. Sinsi herif, şimdi seni yakalayacağım. Ziyaretimi beklemiyor muydun? Av, çorap örmeye o kadar kapılmışım ki seni görmedim bile. Belki de paranoyak oluyorum. <laughs> Al bakalım seni pis meyve. Deliriyor muyum acaba? Hayır, artık %100 telefonla oynuyor. İşte yakaladım. Ne? Bay Anderson, burada evcil hayvan yasağı yok. Bu arada adı Carlos. Aa, bu hafta sonu terapistimi görsem iyi olur. Bay Anderson, Wi-Fi şifresi ne? Şifre mi? Ha, işte burada. Yavaş olur musun? Yetişemiyorum. Beni ilgilendirmez. Bu hiç adil değil. Ah, harika. <laughs> İşte ben buna rahatlama derim. İçeceğiniz Bay Josh. Ah, sağ ol Anderson. 145, 146. Ah, bu ne pis bir koku. Vardiyam bittiğinde pizza sipariş edeceğim. Oo, çok mu kötü kokuyorsun? Sonunda anladım. 3 haftadır duş almadım. Artık duş almama izin verecek misin? Hayır Bay Kokarca, bu benim sorunum değil. Bu nasıl olur? Duş almak istiyorum. Hayır, buradan gitmene izin vermeyeceğim. Bu kokuyu nasıl buldun? Beğendin mi? <laughs> Bu hapishanedeki herkes benim kurallarıma göre oynuyor. Duş mu istiyorsun? Al bakalım. Hey! Hey! Demek istediğim bu değildi. En azından pis koku gitmiş oldu. Anderson, ben Maldivlere gidiyorum. İnternetteki yaşam koçlarım huzurum için sık sık seyahat etmem gerektiğini yazdı. Nereye dediniz? Maldivlere. Hani ada olan? Bir fikrim var.
Josh'un hapishaneden çıkmasına izin verilmemesinden dolayı müdür, Josh'un arzularını tatmin etmenin başka bir yolunu bulur.
Maldivler. Evet, işe yaradı. Arzu ve hayal gücümün sayesinde adalara gidebildim. Bir yoga ustası müşteriden rahatsız olduğu için onu paspasla dövdü. İşte ben bunu haber derim. Bu da kim? Hadi içeri gir. Şimdi meditasyon yapmak için bolca vaktiniz olacak. Merhaba.
Öyle nasıl oturabiliyorsun? Bacaklarım simit gibi görünüyor. Konuşmayı bırak ve arzularına odaklan. Om.
Ne kadar da tuhaflar.
Vay canına, işe yaradı. Tam da olmak istediğim yer. Aa, tam da ihtiyacım olan şey bu. Artık zenginim. Pekala, bu da benim payım. Dahası da var.
Videomuzda hangi hapishaneyi daha eğlenceli buldun? Zengin olanı mı yoksa fakir olanı mı? Cevabınızı bu videonun altındaki yorumlarda bize yazın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.